Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyi hatırlatmamızı yapıyoruz. Kazanmak çok güzel. üç puanla haftayı kapatmak çok güzel. Bundan daha da güzeli Trabzonspor'un oynadığı futbolun bu sezon en iyi futbollardan birisi olması ayrı bir güzel. Ve Trabzonspor bu haftayı karlı kapattı, üç puanla kapattı ve oyunu geleceğe dair ümitleri arttırdı. Evet, Trabzonspor bu kadro yapısıyla beraber şampiyon olamaz. Bunu defalarca söyledik, onlarca, yüzlerce kez söyledik ama bu kadro yapısıyla Trabzonspor iyi futbol oynayabilir. Trabzonspor taraftarlarını mutlu edebilir ve en kötü ihtimalle ligi üçüncü bitirebilir dedik, defalarca söyledik. Ve Trabzonspor takımı bugün ortaya koymuş olduğu futbolla birlikte bizi haklı çıkarttı. Tabii Trabzonspor'un bugün oynadığı futbola geleceğiz ama bundan daha önemlisi aslında Trabzonspor'un dün yapmış olduğu açıklamaydı. Aslında dün Trabzonspor cephesinden iki ayrı açıklama geldi. Herkes birinci açıklamaya yoğunlaştı ama ikinci bir açıklamada başkandan gelmişti. Şimdi ilk açıklamada Mete Kalkavan'ın Bandırmaspor Konyaspor maçında V A R hakemi olmasına bir tepki vardı Trabzonspor e, takımının, daha doğrusu Trabzonspor yönetiminin internet sitesinden yayınlamış olduğu bir açıklamaydı ki bu açıklama belki de Türk futbol tarihindeki en ağır açıklamalardan bir tanesiydi. Hani Trabzonspor haksız mıydı, haklı mıydı? Evet, haklıydı Trabzonspor. Sonuna kadar haklıydı ama bu kadar sert bir açıklamanın yapılmış olması Trabzonspor'un bundan sonraki dönemde alacak olduğu cezalar açısından değerlendirildiğinde e, belki kantarın topuzunu Trabzonspor biraz fazla kaçırmıştır yorumunun yapılmasına e, sebep oldu. Şöyle ki yani Trabzonspor e, Fenerbahçe maçında Mete Kalkavan'ın V A R hakemliğinde gerçekten hani e, Trabzonspor Fenerbahçe'yi yendi ama yani hakeme kalsa, hakemin kararları tam olarak tutsa e, belki de Fenerbahçe maçı kazanacaktı. Alınan kararlar zaten bunun gereğiydi ve nihayetinde de e, Trabzonspor hakem kararlarına rağmen oynadığı üstün futbolla beraber maçı kazandı. Yani şunu demek istiyorum. Eğer o günkü karşılaşmada denk bir skor gidiyor olsaydı e, o maçı Trabzonspor'un kazanma şansı mümkün değildi. V A R'a rağmen e, kazanma şansı mümkün değildi. Hani bu bizi e, geçmişe getiriyor. iki bin bir iki bin iki sezonuna, bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonuna, iki bin dört iki bin beş sezonuna, hani e, Fenerbahçe ile oynadığımız maçlarda hani e, Fatih Tekke iki metre geriden çıkıp da offside oluyordu ya da Fenerbahçeli oyuncu iki metre ileride oluyordu, offside olmuyordu biçiminde e, yaşanılanların bir benzeri yaşanılacaktı ama neyse ki e, Trabzonspor Fenerbahçe'ye karşı o kadar üstün oynadı ki e, hakeme rağmen hakeme rağmen Trabzonspor kazandı. Bu Trabzonspor'un şampiyon olduğu yıllarda da çok söylenirdi. Hani gerektiğinde hakemi de yeneceksin derlerdi. O gün Trabzonspor Mete Kalkavan'ı da yenerek üç puanı aldı. Şimdi ondan sonrasında e, Trabzonspor e, Başkanı'nın sert bir açıklaması vardı. O da gerçekten çok sertti ve ondan ötürü de Trabzonspor Başkanı hem hak mahrumiyeti hem de ciddi anlamda para cezası almıştı. Sonrasında e, başkanla e, birilerinin bir görüşmesi olmuş ve o görüşmede başkana e, Mete Kalkavan bundan sonra maç yönetemeyecek denmiş. Hatta bu açıklamayı, ya bu görüşme belki de maçın hemen akabinde olmuştu. Çünkü e, başkan Fenerbahçe maçının bitiminden sonra, yani yaklaşık yarım saat sonrasında bir açıklama yaptı. Dedi ki bakalım bu hakem bundan sonra maç yönetebilecek mi dedi. Bu söylemin aslında yatan nedeni muhtemelen bu görüşme, yani e, bahsedilen görüşmeyle ilgili ve e, bunun nihayetinde daha sonradan da şöyle haberler çıktı. İşte e, Mete Kalkavan'ın dokuz maç dinlendirileceği, hatta Mete Kalkavan'ın bundan do- dolayı e, hakemliği bit- bitireceği yönünde haberler de çıktı. Hatta bu e, çıkan haberler Başkan Ertuğrul Doğan'a sorulduğunda önce resmi yazıyı görmemiz lazım dedi. Yani ihtiyatlı yaklaştı ki bence çok doğru bir yaklaşımdı bu. İhtiyatlı yaklaştı. Sonrasında bu konu hiç gündeme gelmedi bir daha ve yani herkesin beklentisi evet bu şekilde gelişiyor. Mete Kalkavan'a dokuz maç ceza verilecek. Sonrasında zaten bu dokuz maçlık cezadan sonra da ha, hakem hakemliğini bırakacak beklentisi vardı. Ama dün Bandırmaspor Kocaelispor maçında V A R hakemi olarak Mete Kalkavan açıklandıktan sonra e, Trabzonspor'un o sert açıklaması geldi. Aslında Trabzonspor'un e, bu kadar sert açıklama yapması doğru muydu? Bana göre bu kadar sert yapmasına gerek yoktu. Yani e, söylenilen ifadeler çok ağır ve Trabzonspor'un yarın öbür gün önüne çıkacak olan sözler. Mesela e, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'nun bundan sonra alacağı tüm kararlar Trabzonspor için yok hükmündedir. Bütün kararlar diyorsunuz. Yani bütün kararları söylediğiniz zaman yani bir sürü karar alıyorlar. Mesela bugünkü maça e, Arda Kardeşler hakem olarak atandı. Bu bir karardı. Bu karar yok hükmünde midir? Hayır, değil. Yani bunu e, ucu açık. Yani her türlü yoruma açık şeyler. Bu bir. İkincisi e, görünen o ki hepimiz derhal değişmesi gereken bu pis ve aşağılık düzeni hizmetkarlarısınız. Yani bu, yani hani Kötü bir düzen var. Bunda hemfikiriz. Yani pis diyebilirsin ama aşağılık demek, yani aşağılık düzen, yani aşağılık çok e, aşağılayıcı bir ifade. Biz Trabzonspor'un Rus sözümüzün eriyiz. Yani sözümüzün eriyizden kastımız e, Ertuğrul Doğan'ın işte maçtan sonra yapmış olduğu, işte bundan sonra maç yönetebilecek mi sözüne bir atıf mı? Onu e, çok e, anlamak e, mümkün değil ama belki bu açıklamadaki genel ifadeleri e, kastediyor e, olabilir. Ama sonuç olarak bu ifadeler çok ağır ifadeler. Yani Trabzonspor tabii ki haklı burada. Sonuna kadar haklı. Ama e, üslubu daha yumuşuk, yumuşak bir şekilde geçiştirmek Trabzonspor'un e, haklılığını e, daha da zirveye çıkartırdı diye düşünüyorum. Tıpkı geçtiğimiz hafta e, gazeteci abimiz Barış Yurduseven'le ilgili Trabzonspor'un yapmış olduğu açıklama ki bana göre çok gereksiz bir açıklamaydı ama hele hele sonunda yani gereğini bekliyoruz T R T'den ifadesi Trabzonspor'a yakışan bir açıklama değildi. Bu iki açıklama arka arkaya geldi. Bana göre ikisi de ya biri Barış Yurduseven'in e, şeyi zaten e, tamamen yanlış bir açıklama da ama dünkü açıklama e, açıklama yapılması doğru. Gerçekten çok doğru ama üslup anlamında e, ciddi sıkıntılar oluşturabilecek e, detayları e, ortaya koyuyor. Bu açıklamadan sonra sosyal medyada özellikle Fenerbahçe taraftarlarının da Trabzonspor'a yönelik eleştirileri vardı. Oysa ki yani bu Ertuğrul Doğan'ın Fenerbahçe maçından sonra yapmış olduğu açıklamada hani bütün kulüpler bundan muzdarip. Ama şu an bugün bakıyoruz hangi takımlar kulüp e, hakem kararlarından e, müzdarip? Ya bütün kulüpler müzdarip. Ama iki takım dışındaki genel kanaat Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hakemler tarafından korunduğu yönünde. Genel kanaat, bütün kulüplerin ortak kanaati. Ama bu iki kulüp Fenerbahçe ve Galatasaray da haksızlık yapıldığını düşünüyor. Yani onlar da kararlardan memnun değiller. Yani kayrıldığı, ya kayrıldığı demeyelim de yani hakem hatalarının daha çok lehine olduğu takımlar da dahil hakem kararlarından şikayetçiler. Yani demek ki bir standart yok, bir e, kriter yok. Mesela e, bir önceki hafta Fenerbahçe'de Samet'in koluna gelen e, pozisyonda penaltı verilmedi. Bu hafta Galatasaray maçında e, Nelson'un koluna gelen e, işte top penaltı sayıldı. İşte e, Galatasaray'dan Abdülkerim yumruk atıyor rakibine. Hakem hiç görmüyor. Yani iki takımın da iki takımın da gerçekten birbirini tarttığını görüyoruz. Yani iki takım da birbirinin maçlarını izliyor. Kendi takımlarının maçlarında kendi lehlerine yapılan hatalarla ilgili, lehlerine yapılan hatalarla ilgili hiçbir rahatsızlıkları yok ama rakiplerinin maçları olduğunda şurada Fenerbahçe ayrıldı ya da şurada Galatasaray ayrıldı, e, ayrıcalıklı tutuldu yorumları fazlalıkla yapılıyor. Neyse, bu konuyu e, şu notla beraber kapatalım. Şimdi Trabzonspor'un açıklaması buydu. Bundan sonra kısa bir süre sonra Ertuğrul Doğan bu kez bir açıklama yaptı. Yani Ertuğrul Doğan'ın açıklaması, yani kendi şahsi açıklaması e, Trabzonspor Kulübü'nün yapmış olduğu açıklamadan daha az sertti. Yani belki Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu açıklama eğer Trabzonspor'un internet sitesinden yayınlansaydı bana göre çok daha doğru olurdu. Ertuğrul Doğan hani federasyonu bu işin içerisinden kısmen çıkartıyor ve diyor ki yani federasyonun içerisinde de bu işin, bu düzenin değişmesiyle ilgili canla başla samimiyetle çalışan insanlar var diyor. Böylelikle e, bunu değiş, e, bunu düzeltiyor kısmen ve orada da Merkez Hakem Kurulu'nun söz verdiğini ve Merkez Hakem Kurulu'nun sözünü tutmadığını ifade ediyor. Buradan da hani Ertuğrul Doğan'ın e, Mete Kalkavan'la ilgili konuştuğunu söylediği ya da söylendiği ifade edilen, konuştuğu ifade edilen kişinin Merkez Hakem Kurulu Kurulu'ndan bir kişi olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi Trabzonspor'un bu açıklaması, federasyonun ve Merkez Hakem Kurulu'ndan herhangi bir açıklama gelmemesi bundan sonra şunu getirecek. Kim bu kişi? Trabzonspor'a bu sözü veren, Mete Kalkavan daha maç yönetmeyecek sözünü veren kişi kim? Bunu açıklaması gerekiyor Trabzonspor'un. Zaten e, zurnanın en önemli kısmı o. Yani onun açıklanması durumunda konu daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Federasyonun ve M H K'nin bir açıklama yapmaması yani e, Trabzonspor'un bu iddialarının e, gerçekçi olduğunu ifade gösteriyor. Zaten Trabzonspor da hani bu açıklamayı kafasından uydurarak e, yapacak hali yok ama Trabzonspor eğer herhangi bir cevap gelmezse mutlaka kimlerin söz verdiğini ya da kimin söz verdiğini, hangi kurum adına söz verildiğini ortaya koyması lazım. Ha şimdi burada birileri diyor ki işte Trabzonspor'la bu konuşmayı M H K'nin niye yaptı falan. Ortada ciddi bir problem var ve bu problemin çözümü için birilerinin kelle vermesi gerekiyorsa verecek. Bu Mete Kalkavan'sa Mete Kalkavan. Daha önce bir yıl kadar önce, bir buçuk yıl önce hakemler Cüneyt Çakır falan bayağı bir hakem el çektirilmişti. Mete Kalkavan da bu hakemlere destek vermek için istifa etmişti hakemlikten. Ama daha sonra uzlaşı ortamı oldu. Mete Kalkavan tekrardan hakemliğe döndü. Cüneyt Çakır tekrar döndü falan vesaire. Şimdi bir diş sallandığı zaman o dişi çekeceksiniz. O diş sallandıktan sonra eskisi gibi asla olmaz. Bu hayatın bir kuralı ve Merkez Hakem Kurulu'nda o dönemde yapmış olduğu yanlışların neticesini bugün e, çekiyoruz. Yani hakemlerin takımlar üzerinde ya da kendi aralarında artık ne derseniz deyin. Sonuçta bunun resmi bir evrağı yok ama hakemlerin e, kararlarında e, doğruyu bulamadıklarını, sahada maçı yönetenlerin de doğruyu bulamadıklarını, VAR'da yönetenlerin de doğruyu bulamadıklarını Maçlarla ilgili pozisyonları yorumlayan eski hakem hocalarının da doğruyu bulamadıklarını ifade etmemiz gerekiyor. Yani şöyle bakın. Sahadayken adil olmayan bir hakemin, yani ben, ben benim için bazı hakemler var ki yani ağzıyla kuş tutsa benim için bir hükmü yok. Ben onun güvenilirliğine inanmam. İnanamam yani inanamam. Ama hakemlikken, hakemlik yaparken bunu yapan hocaların e, maç bittikten sonra pozisyon yorumlarken yaptıkları yorumların da adil olduğuna ben inanmam. Sahada adil olmayan e, ekran başında da adil olmaz. Çünkü gördüğünü yanlış çalan, taraflı çalan bir hakem e, ekran başında da gördüğünü yine taraflı olarak yorumlar. E, onların kendine göre tabii bir hesabı var. Neyse, Trabzonspor'un bugün Gaziantepspor karşısında almış olduğu üç birlik galibiyet aslında bu açıklamanın gücünü ve hükmünü de yükseltiyor. Çünkü Trabzonspor sahada güçlü olduğu müddetçe masa başında da güçlü olur. Hakkını, hukukunu daha iyi arar. Bakın bugün Trabzonspor'un oynadığı futbol insanlara ne dedirtti? Ben şunu diyorum. Trabzonspor takımı kaliteli bir oyunculardan oluşuyor. Yani şampiyon olamaz belki bu takım ama yani bu takım sıradan da bir takım değildir. Böyle bir oyuncu grubu değil Trabzonspor. Bugün onu gösterdi. Maçın ilk yirmi beş dakikalık döneminde dedik ki ya gene aynı Trabzonspor, gene durağan Trabzonspor, gene yan pas, geri pas yapan bir Trabzonspor, gene ileride çoğalamayan bir Trabzonspor dedik. Ama yirmi beşinci dakikadan sonra bambaşka bir Trabzon. Maçın sekseninci dakikasına kadar bambaşka bir Trabzonspor, iyi mücadele eden, rakip sahada basan, zaman zaman verkaça giren inanılmaz bir Trabzon vardı. Trabzonspor'da bugün en kötüsü, yani bütün oyuncular iyi oynadı. Yani bunu biraz afaki olsun diye söylüyorum. Bugünün en kötüsü bu sezonun en iyisi olan Onuachu'ydu. Yani bunu afaki olsun diye söylüyorum. Yani her, her oyuncu görevini fazlasıyla yaptı. Onuachu'nun kaçırdığı goller inanılmazdı. Yani hani normal şartlarda bunu kaçırmaz dediğimiz, iki pozisyon yakalasa birini mutlaka gol yapar dediğimiz Onuachu gerçekten bugün vurdu, kaleci kurtardı, vurdu dışarıya attı. Ee, ama nihayetinde bakın, e, futbol bir takım oyunu. Bir pozisyona giriyorsunuz. Pozisyon tek kişiyle olmuyor. Futbolcu vuruyor, rakipten geliyor, yanındaki oyuncu tamamlıyor. Futbolcu vuruyor, kaleciden dönüyor, yanındaki oyuncu tamamlıyor. Bu şunu gösteriyor. Yani herkesin oyunun içerisinde olması ve Trabzonspor'un ceza sahasının içerisinde daha çok oyuncu bulundurması. Bugün Trezeguet'in atmış olduğu iki golde Trabzonspor'un bu zamana kadar yapamadığı, Forvet oyuncusunu, forvetteki Onuachu'yu destekler mahiyette yanındaki yardımcı hücum oyuncularının da yakınında olmasıydı. Bugün bunu gördük. Bunu yaptığı zaman Trabzonspor gerçek anlamda sonuca ulaşmayı başarabiliyor. Evet, bugün bütün oyuncuları tebrik ediyoruz. Ee, Uğurcan evet hatalı bir gol yedi. Yani Uğurcan'ın kalitesinde bir kalecinin yememesi gereken bir goldü. Top aşağı geldi. Yani yukarıdan gitmesi beklerdi Uğurcan ama aşağıdan geldi ve geç kaldı. Ama ona rağmen Trabzonspor'un bugün takımdaşlık oyunu, e, oyuncuların mesela Trezeguet'i ben e, yine bazı pozisyonlarda çok eleştirdim. Yani topu önünde, önünde alan var, topu geriye çekiyor. Rakip geliyor, basıyor. Yani biraz daha yani, yani Trezeguet hani böyle ileriye gidemeyen, bunu yapamayan bir oyuncu değil ki. Ya dikine oynayacaksın, ileri doğru oynayacaksın. Topu alan geri dönmesin ya. Bugün bunu e, diğer maçlara nazaran daha az yaptık. Daha az geri pas yaptık. Daha çok dikine oynadık. Kanatları çok iyi çalıştırdık ki Edin Visca bence bugünün en iyisiydi. Çok güzel ortalar yaptı, Onuachu'ya. Ve e, Trabzonspor e, sonuca gitmeyi bildi. E, Mendy stoperde oynadı. Baniya inanılmaz derecede ağır bir oyuncu. E, tekniği çok zayıf bir oyuncu. Evet. Hava toplarında iyi, tek hamlelik bir oyuncu ama e, Baniya ile Trabzonspor'un bu liginin sonunu getirmesi mümkün değil. Çünkü bu transfer de çok tartışılacak. Muhtemelendir ki Abdullah Avcı Baniya'yı göndermek istiyor. Kesinlikle göndermek istiyor. Yani Baniya'nın gitmesinin Trabzonspor'a yapmış olduğu maliyeti birilerinin hesap vermesi lazım. Yani bugünün belki konusu değil bu ama konu o noktaya geldi. Yani bu oyuncu, oyuncu Bjelica aldı diyemeyiz. Bjelica Baniya'yı nereden tanıyacak? Nereden? Birileri geldi, önerdi. O da al, alın dedi. Alındı. Kim aldırdı? Na, nasıl aldırdı? Bunu anlamak mümkün değil. Ee, yani Süleyman Hurma Trabzonspor'a iyi bir transfer yaptırdı. Kendi adına iyi bir transfer yaptırdı. İyi bir paraya Baniya'yı Trabzonspor'a sattı. Evet, sonuç olarak şuraya geliyoruz. Ee, Trabzonspor iyi bir takım. Ee, iyi oyuncular olan bir takım ama takım olamayan bir takım. Bugün takım olma noktasında iyi bir sınav verdi. Bakın bu Trabzonspor bizim beklediğimiz Trabzonspor halen daha değil. Çok daha iyisini yapabilecek bir ekipten bahsediyoruz. Teknik ekip de öyle, futbolcu grubu da öyle. E, yönetim de üzerine düşeni fazlasıyla yerine getiriyor, uğraşıyor, didiniyor. Yani bu ekibin, yani bu üçlü saç ayağını bir de taraftarı da koyalım. Bakın Gazi, e, Kayserispor maçında kötü bir e, futbol oynadık. Taraftar da küstü ama bugün bence e, Trabzonspor takımı e, taraftarlarla da barışmıştır. Bu futbolun sürdürülmesi demek Trabzonspor'un bundan sonraki maçlarını otuz bin üzerinde seyirciyle oynaması anlamına geliyor. İnşallah öyle olur. Trabzonspor'un e, galip gelmeye ihtiyacı var. Daha çok puan toplamaya ihtiyacı var. Hem prestij açısından hem sıralama açısından hem de kulübün kasasına girecek para açısından bu şart diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.